I'll show you.
Merhaba arkadaşlar, mesela Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Beyler çok geç bir giriş oldu. Kusura bakmayın, ne fokus atıyorsun? Allah senin var ya belanı versin, tamam mı? Önünde adam geçiyor, sen bana dalıyorsun. Allah senin var ya belanı versin. Bak oha speed mi? O fake'sin bak, iyi ki de gördüm. Ben yapılıyorum ki abi, şimdi bu beni kovalayacak. Benim de canım olmayacak. Ben yapılıyorum yani. Bak. Al geldi dibime lan. Kılıçlısın, yardım etsene lan. Zah. Mal, arkamda hacker var. Lan hacker gitmiş ya. Üf. Ben niye bunu alamadım ki? Ay. Arkasına gittim ki. Al şimdi bu rotayı da aldı, oraya gitti. Very nice. Bari bir kılıç bıraksaydım be reis. Ha git bak orada adam git. Orada. Gelme senin var ya. Aynen git oraya, adam orada, git kes onu. Aferin reis. Aha dur, tahta balta. Da bu kırılır ya. Neyse boş ver. Beyler ben normalde 1.7 ile girerim de 1.7 bende artık açılmıyor ya. 1.7 blok daha iyi olduğu için daha iyi oynuyorsun. O yüzden 1.7 ile girerim de işte girilmiyor dediğim gibi. Play'e basıyorum, yükleniyor, hiçbir şey açılmıyor. Yukarıdan bir kılıç çıkması umuduyla. Şimdi bu çırpıdan full iron çıktı abi. Senden de bir kılıç. Neyse şunu da ikiye koyalım, kırılır. Çok çabuk kırıldığı için. Demir pantolonu da koy. Şimdi bunları da al şuraya. Tamam abi. Şunu biraz daha. Dur şu tekneyi şuraya alalım. Kaçarız. Bir şey olursa kaçarız yani.
Beyler az önce girdim. Oynadım tamam mı? 3 kişi mi ne kaldı? Adam geldi açtı speed'i, fly şu bu açtı. Fly'ı uçtu havaya, speed'i açtı, ondan sonra yürüyerek yemek yedi. Yani anlatamam. O kadar şey yaptı ki adam. İşte o video bende duruyor şu an. Sol esideydim zaten. O video bende duruyor. Onu depo video yapacağım zaten. Atacağım o videoyu da. Depo ama yani dediğim gibi. Adamda var ya, ne ararsan bütün ekler var. Ne ararsan abi. Steam'imiz de yokmuş ya. Neyse. Beyler bu arada texture pack de açılsın. Ha, Huawei'nin bu Zoop diye bir şey işte. 16x. İndirmek istiyorsanız indirin. Yani FPS yükseltiyor diye biliyorum. Benim yani 200 FPS falan oluyor videoda. Videoda olmayınca da 300 FPS oluyor. İşte yani iyi bir texture pack. Merhaba kardeşim, merhaba. Oltan vardır inşallah. Tepeye mi çıkacaksın sen? Dur, seni tepeye çıkarmam ki. Seni tepeye çıkarmam ki. Gel buraya. Tamam beyler, adam bir canımızı bile götürmedi. Dalmadı ki. Oltası da varmış, thank you. Yayım da vardı. Yayım vardı. Yayım vardı. Yok. Neyse, no problem. No problem yani. Problem yok reis. Şimdi şöyle yapalım. Hop. Abi alttan da Steam'den sesler geliyor ya. At şunu. At şunu da. Şöyle yapalım. Hop. Tamamdır. Şimdi beyler, beni az önce kovalayan adam yaşıyor. Şu maymun skinliydi işte. Şimdi yiyorsa şimdi gelsin. Tabi hack değilse hack gibiydi ama. Şuradan gelirken adama fena rekt attı. Abi 3 chunk dönüyorum şimdi, 4 daha iyi oldu. Normalde 6 chunk'ta falan oynuyorum da abi videoda düşürüyorum ya. Sonra kasıyor. Bilgisayarım iyi değil. Steam var mı? Var. Şimdi ben ortaya gidip iron kılıcımı yapayım. Şu ateşleri de söndürün abi ya. Lag oluşturuyor. Lag oluyor yani bu ateşler yüzünden. Beyler 4 kişiyiz. Şimdi 3 kişi kalırsa ben bu videoyu atacağım. Onu da söyleyeyim. Yani sağdan beri video çıkaramıyorum. Bir hacker çıkıyor, ondan sonra biri focus atıyor, yani video çıkmıyor. Yayın yoktu değil mi? Aynen yoktu. Şimdi ben iron kılıcımı yapayım. Hatta bir FNS de yapayım şuradan. Sana switch mi düşmüş ne? Mouse zor, mouse zor gidiyor.
Tamam beyler, şimdi bir de ok yapalım. Hop. Böyle. Çakmak taşı nerede? Burada. Aa, ben niye ok yaptım ya? Neyse. Bir tane diamond bulup diamond kılıç yap artık. Beni aynen, sen beni kovalayan adamsın reis. Gel buraya şimdi. Reis gel. Sen hacksin değil mi ben? Şu Gapple miyim dalıyorum. Hack gibisin sen. Hop rekt. Hack'e bak. Abi Gapple yemesem ölmüştüm. Uş. Nice. Gapple yemesem var ya şu an iki kaybım kalmıştı orada. Gapple da varmış, thank you. Abi ölüyordum ya, al işte dedim, video gitti dedim. Yani kardeşim o adam sağ olsun. Yalnız hack dedim de hack değil, ben refleks olarak dedim, adam rekt attı orada. Yani refleks olarak dedim. Oş. Bir sen eksiktin, ben diamond kılıcımı yapamayacağım. 1v1 kalmışız abi zaten, videoyu atıyorum. Of, diamond kılıcı vurulmuyor lan. Nice abi. Ne nice mi? Ne nice diyorum abi, yenildik ben nice diyorum. Neyse 1v1 kalmıştık zaten de. Adamı vuramadım. Pink'ten mi? Ey biraz varmış. Neyse. Easy 5 yapılı varmış. Bana mı açık hack diyorsun sen? Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atın. Fakat yorumlara yazarsanız sevinirim.